Gel de söylenme. Diyarbakır'dan olup biten bazı hadiselerden birkaç not aktarmak istiyorum ki bu notların muhtevası derdemez insana gel de söylenme dedirtiyor. Ve bunlar 72 saat içerisinde ifşa olunan ve bize yansıyan mevzular. Şöyle ki, önceki gün Ankara'daydım. İçişleri Bakanlığı ile Anadolu Yayıncılar Birliği'nin uyuşturucuyla mücadelede medyanın rolü başlıklı panel nedeniyle bir önceki yazımda aktarmıştım meselenin özündeki ana hedefi. Panel hayli kapsayıcı, zengin ve meseleye odaklanılması noktasında önemli bilgi aktarımlarıyla dinlenilen oldu. Biz de dilimizin döndüğü kadar aktardık. Uyuşturucuyla mücadelenin sadece güvenlik meselesi olmadığını, bu mevzuyu daha geniş bir zaman ve yer noktasında göreceğim. Çünkü Diyarbakır'ın uyuşturucuyla hayli başı dertte. Polise önlemler yüksek olsa da yeterli değil. Çünkü toplumsal, milli bir mesele bu. Mücadelesi de yine toplumun tüm katmanlarının iştirakıyla mümkün. Genel bir seferberlik şart. Gelirsek yansıyan notlara. Adres değişmiyor. Yine Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve yine sağlıktaki politize olmuşluğun getirdiği keyfiyet ve haksız kazancın ifşa halini ortaya koyan skandallar zinciri. İsyan ettiriyor. Ne bela bir kurumsal işleyişe sahip burası. Sağlıkta yetkili bir dost salı sabahı telefonla aradı. Bilgin var mı? Kadın doğum uzmanları skandala imza atmış. Adamlar İzmir'de sağlıkla ilgili bir kongreye katılmışlar ama Diyarbakır'da iki sezaryen ameliyatı gerçekleştirdikleri kayıtlara geçmiş. Onlar İzmir'in Çeşme tatil beldesindeyken onların namı hesabına iki ameliyat not edilmiş. Araştırdım. Birkaç bilgi alabileceğim dosta ulaştım. Derken hastanede görevli doktor MÖD'nin idareye verdiği şikayet dilekçesinin içeriğine vakıf oldum. Hadise doğru, hayli gündem olmuş ve doğruluk derecesi hayli yüksek. Dilekçeyi veren hekim tarih, gün ve saat belirtilerek olup biteni idareye aktarılmış. İddiası şu: operatör doktor BC ile doçent doktor SA Diyarbakır'da bulunmamalarına rağmen İzmir'de bulundukları zaman dilimi içerisinde onların namı hesabına iki sezaryen ameliyatı yapılmış gösterilmiş. Kaşeleri ve imzaları kullanılarak kayıt altına alınmış. Bakar mısınız bir de iki doktorun yanı sıra onların klinik sorumlusu hekim de onlarla birlikte Uluslararası Jinekoloji ve Obstetri Kongresi'ne katılmış. Hem kendileri hem de birim sorumluları aynı zamanda aynı yerde. Birlikte selfiler de verilmiş. Tabii klinik sorumlusunun namı hesabına ameliyat, nöbet ya da herhangi bir kayıt yapılıp yapılmadığı bilinmiyor. Hadise bir bütünlük içerisinde hem idari hem de adli suç içerdiği gibi mesleki yeminin kutsallığını da tartışır hale getiriyor. Taşıma suyla değirmen döndürülen hastanenin başhekimi Ve İl Sağlık Müdürlüğü resmiyet kazanan skandallar zinciri bu hadiseye nasıl bir tavır koyacaklar? KBB'lilerin haliyle mi sonlanacak yoksa? Evet, şikayet dilekçesi veren doktorun aktardığına göre gerekli soruşturma yapılmazsa Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına kendim suç duyurusunda bulunacağım mı denilecek? Tabii kadın doğum hastanesinin sicili pek temiz olmadığını bilmeyen yok. Özellikle idari ve sağlık hizmeti noktasındaki keyfiyetin arzıyla ne kadar vahim bir işleyişe sahip olduğunu da çok kez burada dile getirdim. Ama kime dersin idareciler değişse de çark bildik gibi dönüyor. Bakar mısınız hastanenin ek binasındaki çocuk hematoloji kliniğinin hali durumuna? Berbat ki burası daha birkaç ay önce Vali Ali İhsan Su'nun da katılımıyla törenle hizmete açılmıştı. Bugün harabe halde, tavan çökmüş, bölüm sular altında. Bu nasıl bir anlayış ve işleyiş ve de hastane? Bu arada Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nin sağlıksız yemek meselesi gündemini koruyor ki meclise soru önergesi oldu. Hastanede kangrenleşen sorunların çözümsüzlüğü. Evet, sağlıktan aktarabileceğimiz notlar şimdilik bunlar. AK Parti İl Başkanı kim olur sorusu henüz yanıt bulmuş değil ama eli kulağında. Elekten geçen 5 ismi daha önce aktarmıştım. O isimler hala diri ve yerlerini koruyor. Çıkmaz sokak eski ve yeni seçilmişlerin çekişmesi. Hangi taraf ağır basar onu açıklanan isimle göreceğiz. Ama kulis bilgisi noktasında yeniler daha bir baskın gibi. Tabii içlerinde muhaliflik olmazsa. Peki ne zaman açıklanır? Kesin olmamakla birlikte belki yazıyı okuduğunuz saatlerde isim açıklanmış olacak ya da hafta sonu vekillerin Diyarbakır'a yapacağı çıkarma esnasında isim deklare edilecek. Her şey 72 saat içerisinde görünüyor. MHP İl Teşkilatı'nda neler oluyor? İlginç gelişmeler oluyor diyebilirim. 7 Ekim'deki kongrede güven tazeleyen İl Başkanı Miktat Aslan'ın Çermik İlçe Başkanı Sinan Varol'u tehdit edip evini kurşunladığı iddia ediliyor. İddianın sahibi de Çermik İlçe Başkanı Varol. Çermik Merkez Karakol Komutanlığı'na gidip şikayetçi olmuş Varol. Ailemin ve benim hayatım tehlike altında diye. Varol'la Aslan arasında nasıl bir çekişme var kesin bilinmiyor ki Varol da dilekçesinde bunu aktarmıyor. Aslan'ın da bir beyanı yok. Sadece kongre günü tartışma yaşanmış. Neyse, mevzu karakolluk olmuş. Gerisi emniyetin ve yargının işi. Ne çıkar bilmem ama iki tarafında birbirine silah çekecek noktaya gelmesi çok şey söyletir. Bakalım genel merkez bu duruma nasıl bir tavır takınacak? ABD gemisi. Deniliyor ki ABD'nin savaş gemisi neden İsrail'in kıyı sularında? Hani bir söz vardır ya, bu da soru mu, bu da laf mı arkadaş? Yahu Siyonizmin sahibi, ağababası, koruyup kollayanı kim? ABD değil mi yani? Hamas'ın kime hizmet ettiği sorusunu ikmale getiren bombalarının ilki yere düşmeden ABD Başkanı Biden narayı atmıştı. İsrail'in yanındayız, askeri ve lojistik her türlü desteğe varız. Hal buyken o gemi bölgede akan kanı körüklemeye geldi. Daha fazla şiddet, kan ve gözyaşı dökülsün. İsrail biraz daha toprak genişletsin. Kendisi de biraz daha göbek şişirsin.
Tarih tekerrürden ibarettir. Dün de ifade ettim. Akan kan kime fayda sağlıyorsa bilin ki ateşi fitilleyen odur. ABD demokrasi der, insan haklarından dem vurur, girdiği hiçbir toprakta bunların zerresini ikmal etmez. Perişan edip bırakır. Kimse de hesap sormaz. Hele ki dünya ölçeğinde hiç. İnsanlık suçu işleyen yer küresinde iki devlet vardır. Sorgulanması teklif bile edilemez. ABD ve İsrail. Günün sözü, küfrün esir aldığı vicdandan merhamet beklenemez. Hayırlı cumalar. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.